1 milyon dolar verseler, erkek arkadaşının kendi en yakın kız arkadaşınla bir hafta evli kalmasına izin verir misin? 1 milyon dolar.
Benim etik değerlerim hiç yok. Yakışıklı deme, sakın deme.
Kendi içinde suistimal edebiliyorsan defolup gidebilirsin yani hayatımdan. Peki değerli olmak senin için ne demek?
Hiç hissetmediğim bir şey nereden bilebilirim ki?
Videoda yapmayı düşündüğüm bir şey var aslında, böyle 7 katman, işte kendine ne kadar değer veriyorsun.
Hı.
Diğer Eda'yı da dahil ettik. Bu sizin kendi hayatınız.
Çok da bir hayatım yok galiba. Seviyormuş gibi yapanlar falan.
Böyle oluyor. Bir şekilde böyle oluyor yani. Ya ben bir şekilde hallederim.
Seansımız bitti. Sen <laughs> haftaya.
Ben bir daha geleyim.
Kafanı kuma gömersen gelen fırtınadan kaçtığını sanarsın.
Dene, yenil, yine dene, daha iyi yenil.
Bir kadın geldi şey dedi, ben nasıl pozitif düşünmem gerektiğini bilmiyorum. Abi nasıl bilmezsin yani, pozitif, olumlu düşüneceksin falan olmuştum ama o zaman işte stajyerim. <laughs> Bari biraz inansaydın kendine.
Go girl.
Tabii ki de buraya çok zorluk yaşayan insanlar geliyor. Bunu nasıl soyutluyorsun kendi içinde?
Bugüne kadar senin meslek hayatında seni en çok zorlayan sıkıntı neydi? Peki peki. <laughs> Benim bir arkadaşım var aslında öyle psikoloğuna bağımlı ama farkında değil.
Harika bir para akışı var zaten. Ben niye bitireyim ki seansı? Zaten gelmek istiyor.
Kendinizi sevin.
Hoşçakalın, görüşürüz.